Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere yatırımsız bir şekilde yüksek kazanç elde edeceğiniz permission sisteminden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar sistem nasıl çalışıyor? Kısa bir şekilde videomuzun başında anlatayım. Sonra devam edeceğiz zaten. Birazcık araya arkadaşlar, arada başka bir şeylerden bahsedeceğim. Sistemde arkadaşlar günlük e, videolar var. on iki tane izliyoruz. Her bir e, izlediğimiz videodan yüz ask kazanıyoruz ve arkadaşlar on iki taneden bin iki yüz ask kazanıyoruz. Bu da yaklaşık sıfır nokta üç dolardan fazla. Bu kazancı sadece beş dakika içinde bize hiçbir sistem vermez. Ben arkadaşlar sistemlerin bakın e, ne kadar kazandığını bilen bir insanım. Yani affedersiniz arkadaşlar, bu sistemlerin kurdu oldum. E, öyle yok günlük yirmi dolar otuz dolar böyle bir kazanç imkansız. Bu tanıtacağım sistem e, yatırımsız kazanç sistemleri arasında en çok kazandıranlardan diyebilirim. Size taktikler de vereceğim. Lütfen gösterdiğim taktikleri uygulayın. Ee, arkadaşlar e, bu burada kalsın. E, videoyu muhakkak izleyin. Bu anlatacağım yerleri, şimdi anlatacağım yerleri izlemeyebilirsiniz. İleri alabilirsiniz. Kanalımız arkadaşlar iyi bir şekilde büyüyor. Sizlere çok teşekkür ediyorum. E, Telegram gruplarımız var. E, Telegram sohbet grubuna gelip arkadaşlar e, sohbet edebilirsiniz. E, güzel bir ortamımız var. E, Telegram e, duyuru grubu var. Burada arkadaşlar e, e, sadece benim paylaşımlarım var. Rica ediyorum buraya gelin. Arkadaşlar çünkü sistemler ödeme yapmadığında, ödeme aldığımızda sorunlar olduğunu hep buradan paylaşıyorum. Ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı burada. Bunları söyledik. Yakında arkadaşlar e, aldığım birkaç karar var. Onları e, uygulayacağım. Sizlerle paylaşayım. E, Facebook, YouTube grubumuzda arkadaşlar kanalımızda artık yatırımlı sistem az tanıtacağım. Bunu açık bir şekilde belirteyim. E, sponsorlu içerik olursa da sizlere bildireceğim bunu. Yatırımlı sistem neden tanıtmayacağım arkadaşlar? Bakın ben her zaman sizlere şunu söyledim. Yatırımlı sistemler az yatırım dedim. Bu açık değil mi arkadaşlar? Onun harici paranızın hepsini bir sisteme yatırmayın dedim. Risk alamıyorsanız yatırmayın dedim. Risk olduğunu her zaman belirtmeme rağmen gelip şöyle yazılar geldiği zaman gerçekten moralmen düşüyorum. Ponzi sistem tanıtıyorsun. Ya ben zaten Ponzi olduğunu söylüyorum. Videonun başında ne diyorum? Arkadaşlar diyorum, riskli diyorum. Eğer sistem gerçekten sağlam bir sistem olsa şunu derim ben size. Arkadaşlar yatırın. Ve kaldı ki ben yatırın da demem. E, hiçbir sisteme güvenmem arkadaşlar. Bakın adamlar madencilik sistem, e, şirketini paylaşıyor. Fake olabilir diyorum. Yani ben e, bir sisteme yüzde yüz kazandırıyorum diye tanıtmam. Yani bu yatırım işi iddia gibidir arkadaşlar. Yatırırsınız, tutabilir, yatabilir. Yani paranızı alamazsınız veya kar, e, kar elde edersiniz. O yüzden videonun bu başında bunu belirteyim. Yeni başlayan arkadaşlar belki bilmiyor olabilir. Yatırıyor mesela, beni yeni takip ediyor. Aa, Numan Hoca sistem tanıtmış. Ta, yatırayım. Sonra parası gidiyor, bize karşı olumsuz düşünüyor. Yani lütfen bunlara dikkat edin. Risk alamıyorsanız gidip arkadaşlar paranızı başka yerlere değerlendirin. Biz burada risk alıyoruz. Bazı sistemlerimiz yatıyor, bazılarından kazanıyoruz. Ee, dediğim gibi YouTube kanalımızda artık E, yatırımsız sistemler ağırlıklı olacak. Ara ara yatırımlı sistem olacak ve e, aldığım diğer bir karar, Telegram'da arkadaşlar kapalı bir grup oluşturacağım. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok sıkıldım. Sohbet grubuna türlü türlü insan geliyor böyle. Yazıyor, küfür edip çıkıyor arkadaşlar. Alakasız bir küfür yani, yok Numan Hoca tanıttı sistemlerden para alıyor. Arkadaşlar ben niye gizleyeyim yani, ben alırım. Yani bu YouTube'da video çeken insanlar, yok Enes Batur olsun, yani kötülemek için söylemiyorum adamı. O bu olsun bu olsun. Babasının hayrına mı arkadaşlar size video hazırlıyor? Sadece bunu söyle. Onlar kazanınca hiçbir şey yok. Biz birazcık buradan para kazanalım. Ee, arkadaşlar yerin dibine sokuyorsunuz. Yani adam trilyonları kazanıyor arkadaşlar. Benim buradan aldığım ne? Geçen e, borsa tanıttık. Böyle saçma bir sistem şu. elli dolar para aldık arkadaşlar. Onu da zaten geldik çekiliş yaptık yani. on bin Dogecoin çekiliş yaptım. Sonra beş bin Dogecoin'de sonra çekiliş yaptım. Yani yalan mı söylüyoruz? Gelip grupta bunu görebilirsiniz. E, bunları söyledim. Kapalı grubumuz olacak. Oraya arkadaşlar gir, girenler belli olacak. E, çıkan bir daha giremeyecek. Özel linkle girilecek. Bana yazacaksınız. Belli bir sorular soracağım sizlere. Bu çok gerekli bir durum arkadaşlar. Onu da bildirmiş olalım. Şimdi bunları söyledik. Ee, bir de bizim adımızı kullanarak sizden para isteyen olursa göndermeyin. Yeni bir dolandırıcılık çıktı arkadaşlar. O da şu. Mesela örnek vereyim. Şurada çok oldu. Mining. Nerede arkadaşlar? Ee, bir aydır ödüyor sistem. E, nazar değmesin. E, Mining'de arkadaşlar şunu yapıyor. Mining diye bir e, Telegram grubu açıyor. Şunu yazıyor. E, merhaba. E, eğer parayı gönderdiğinizde bana e, sistem e, sahibiyim. Parayı bana gönderdiğinizde yüzde yirmi bonus tanımlayacağım. Bunu yazıyorlar. Bazı insanlar inanıyor. Lütfen böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Site üzerinden zaten yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu söyledikten sonra gelelim sistemimize. Böyle çok güzel sistemler getireceğim size. Gerçekten memnun kalacaksınız. Arkadaşlar zaten basit. Bakın güzel bir sistem. İleride değerlenir mi? Değerlenir. Ben e, değerleneceğini düşünüyorum. İster satın kazandığınızı, ister arkadaşlar dediğim gibi biriktirin. Yani bin iki yüz tane ask kazanıyorsunuz. Bunu da hiçbir yer vermez arkadaşlar. E, peki hangi borsada bunu satabilirsiniz arkadaşlar? Bithumb borsası var. Bakın Bithumb borsası. Videonun altına bunun da linkini koyacağım arkadaşlar. Bithumb Global. E, bakın bir tanesinin değeri şu an sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dokuz. Siz buradan arkadaşlar bin iki yüz tane kazandığınızda bu sıfır nokta üç doları geçiyor. Bu da iki liradan fazla bir para. Şimdi iki liradan fazla bir para değil, insanlar şunu diyebilir. Kardeşim iki lira ne ki? Arkadaşlar size hiçbir yer iki lira vermiyor ki. Yani gidin getirin sistemlerinizi bana, kıyaslayalım. Bu miktarı size sadece beş dakika içinde hiçbir sistem vermez. Peki bunu söyledik bakın. Bunun linkini eklerim. Bithumb Global diye buraya kaydolursunuz. K Y C yapmadan paranızı çekersiniz arkadaşlar borsada alsat yaparak. Şimdi sistemin çalışma mantığı ne? İstiyorsanız önce bir kayıt aşamasından bahsedelim. Sonra çalışma mantığını sistem içinde anlatayım. Arkadaşlar e-mail, şifre. Daha sonra sign up'a bastığınız zaman size onay kodu gönderir. Oradan girersiniz. Burayı anlattıktan sonra ben hemen bir giriş yapayım. Giriş yaptıktan sonra güzelce sistemimizi anlatalım.
Evet arkadaşlar, şu an sisteme girdim. O kadar basit ki arkadaşlar. Ee, gerçekten siz de şaşıracaksınız. Ee, günlük e, on iki tane reklam izlememiz gerekiyor. Yapmamız gereken sadece günlük e, kısa arkadaşlar on iki tane video izlemek. E, ve bir de size bir taktik vereyim arkadaşlar. Her gün üçte sıfırlanır. Bakın bu taktiği yapın. Oturduğunuz yerden her gün beş lira falan kazanacaksınız. Sadece beş lira. Peki bunu nasıl yapacaksınız? üçte reklamlar sıfırlanıyor gece. Saat arkadaşlar üçe çeyrek kala oturun. Hepsini izleyin. üç olduktan sonra da tekrar sıfırlandığı için baştan izleyin. Oturduğunuz yerden beş liranız cebinizde. Az diyen arkadaşlara lafım yok. Onlar ilgilenmeyip daha iyi veren yerlerle ilgilenebilir. Hatta bana da atsınlar, ben de onlarla ilgileneyim. Ama burası öğrenci adam için gerçekten mükemmel bir yer. Aylık arkadaşlar yüz altmış yetmiş lira kaç para alırsınız? Evet. Ee, yok altmış yetmiş değil. iki günde beş ise on beş yetmiş beş lira. Yani yetmiş beş liraya yakın para kazanmış oluyorsunuz. Şimdi çekimler nasıl yapılacak onu anlatacağım. Öncelikle bakın şurada üç altı tane çıkıyor. Peki diyeceksiniz hocam ben diğer altıyı nereden bulacağım? Burada yok, bakın altı tanesi burada yok. Onu da arkadaşlar şurada Shop and Earn kısmı var. Alışveriş yap ve kazan kısmı buradan izleyeceğiz. Şimdi ben buradan bir tanesini göstermem amaçlı. Bakın yirmi iki bin dört yüz var. Buradan açıyorum. Tıkladığınızda reklama, burası alışveriş sitesi arkadaşlar. Gerçekten güzel tasarlamışlar. İnsanlara hem alışveriş yaptırıp hem de ask token veriyorlar. Yani mantığı var sitenin. Eğer bu sistem büyürse ileride bu para e, ask token arkadaşlar değerlenebilir. Bakın şunu açıyorum.
Let it go.
Evet arkadaşlar, eğer ses geldiyse size kusura bakmayın. Çok yüksek ses çıktı. Bakın ben robot değilim diyorsunuz. Evet. Tamam. on ikide bir arkadaşlar. Bir tanesini yaptım. Evet. Şöyle yapalım. Geri gidelim. on iki, yirmi iki bin dört yüzlü yirmi iki bin beş yüz oldu. Bakın burada arkadaşlar görebiliyorsunuz. Evet. İzlediklerinizi sırayla e, izlemediklerinize geçersiniz. Buradan altı taneyi bitirdiniz. Peki diğer altı Shop and Earn kısmına girdiniz. Çok uzun anlatmayacağım. Arkadaşlar burada kategoriler var. Mesela ne seçersiniz? Erkek giyim. Erkek giyime tıklarsınız. Yani sistem hem alışveriş yap hem bizim tokenimizden kazan mantığıyla işliyor. Yani buna benzer birkaç uygulama daha var elimde. Bakın tıkladım erkek giyime. Burada var mı arkadaşlar video? Yok. Her yerde video yok. Ben en iyisi arkadaşlar bakmıştım bugün. Kadın giyime bakayım. Buna bakarsınız. Kadın giyimde vardı galiba. Mesela şöyle bir bakalım. Eteklere bakalım. Mesela şurada paylaşılmış bir tane. Şuna tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar kadın giyime girdiğimde hemen üstünde yazıyor zaten yüz ask diye. Buradan da bu şekilde kadın giyimdeki bütün arkadaşlar kısımlara bak, basın, deneyin. Yani hangisinde var diye. altı tane de burada arkadaşlar tıklama yapın. on iki tane toplam on iki tane olduğunda dediğim gibi bitiyor günlük limitiniz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir geri gideyim.
Evet. Şöyle ana sayfaya nasıl gidiyoruz burada? Evet. Şu an geldim arkadaşlar. Ana sayfa bu şekilde. Dediğim gibi gayet basit. Buraları anlattık. E, taktiği muhakkak uygulayın. Yani üçe çeyrek kala arkadaşlar. üçe çeyrek kala başlayın veya iki buçuk hiç fark etmez. on iki tane izleyin. bin iki yüz tane kenarda. iki küsür lira. Ondan sonra üçü geçtikten sonra hemen oturun arkadaşlar. on iki tane daha izleyin. O da arkadaşlar e, size ne yapar? Yine bin iki yüz tane. O da iki küsür lira. Toplam beş lira gibi bir rakam kazanacaksınız. Bu beş lira düşebilir. Çünkü tokenin fiyatı düşebiliyor, artabiliyor. Ama uzun vadede arkadaşlar değerlenebilir. Neden? Çünkü bakın bir tokeni değerli kılan nedir? Kripto parayı arkadaşlar. Bir işlevinin olması, mantığının olması. E, buranın bir mantığı var. Alışveriş yaptırıyor. O kendi tokeninden dağıtıyor. O yüzden değerlenebilir diyorum. Peki. Burayı anlattık. Arkadaşlar çekimler nasıl yapılacak? Hemen anlatalım. Çekim için herhangi bir sınır yok diye biliyorum. bin olunca çekin arkadaşlar. Deneyin. E, bakın. E, çekmek istediğinizde ne diyor burada? Çekim yapmak için diyor. Pending balance'daki diyor. Bakın şu. Bu bekleyen balans. Bunu diyor. Şu wallet balance aktarabilmen için diyor K Y C yap diyor. Arkadaşlar K Y C yapıp bakın buradan K Y C yapıp şuraya basıp e, here kısmı var. Buradan wallet'a tıklayıp here kısmına basıp K Y C yaptıktan sonra buradaki alttaki balans yukarı aktarılır. Ondan sonra çekim kısmı açılır. Bakın şurada yok zaten çekim kısmı diye bir şey. E, oradan nereye çekeceksiniz? Buraya. Burada bakın e, şöyle bir bakalım. Bakın S S kısmı var. Dikkatli bakmanızı istiyorum. S S cüzdana girdikten sonra pardon borsaya. Burada deposit var. Depozite bir tıklayalım. Evet, şuraya yazıyorum arkadaşlar coin'e. Ask bakın ask yazdım. Ask'e tıkladım. Ne demiş? Dikkatli bakıyoruz. Minimum arkadaşlar yatırım biraz. Yani siz buraya her gün atabilirsiniz. Adres de bu. Benim adresim bu. Bu adres arkadaşlar dediğim gibi kendinizde neyse çekim kısmına bu adresi yazıp gönderirsiniz. Her gün çekim yapacağınızı gösteriyor bu. Biriktirin arkadaşlar. Belli bir seviyeye gelince borsada satın. Spot'tan satarsınız. Bakın nasıl satacağınızı da anlatayım. Spot'a gelirsin. Standarda basarsın. Arkadaşlar buraya bastınız. Şu arama yerine dikkatli bakın. Search kısmı var sağda. Ask yazarsın. Şöyle bir yazalım. Ask U S D T arkadaşlar. Buna tıklarsın. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın sell var burada. Sell var. Sell'e tıklayın. Ee, satacaksınız arkadaşlar. Limit var, market var. Markete tıklarsanız anlık satılır. Elinizde mesela iki bin tane var. Şuradan yüzde yüze getirirsiniz arkadaşlar. Bende yok şu an. Olmadığı için yapamıyorum. Ee, bu dediklerimi yapıp yüzde yüze getirip arkadaşlar sell'e bastığınız zaman elinizdeki eskler arkadaşlar satılır. Asklar nasıl okunuyorsa artık dolara çevrilir. Sonra ne yaparsınız? Mesela ne olarak çekeceksiniz? Dogecoin olarak. Elinizde dolarınız var. Bakın Doge yazın. Doge yok burada. Veya ne olabilir? Tron. Bakın geçen bir arkadaşım Tron çekmiş.
Niye çıkmadı? Evet arkadaşlar bakın birçok kripto para var. Hangisini istiyorsanız bence değeri düşüklerle çekin. Tron'u bulamadım. Mesela X R P U S D T'yi seçtiniz. Bunu tıklarsınız arkadaşlar buna. Bunu zaten bir günde iki günde çekersiniz, onu söyleyeyim. Daha sonra X R P U S D T'yi seçtiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Ripple alıp çıkış yapmanız gerekiyor. O zaman arkadaşlar buy, e, buradan buy'ı seçiyorsunuz. Zaten seçili. Yine marketi seçin. Yine aynı şekilde yüzde yüze bastığınız zaman elinizdeki dolar arkadaşlar ne kadar Ripple edeceği yazıyor. Sonra buy'a bastığınız zaman Ripple'ınız olur. Çıkış yapmak için de tekrar şuradan bakın S S'de gelip Withdraw'a basıyorsunuz. Withdraw'a bastıktan sonra arkadaşlar buradan ne diyor? Google Verification ayarlayın diyor. Bakın Google Verification demek iki F A. iki F A'yı ayarlardan yaparsınız. Nerede o? Arkadaşlar profildedir büyük ihtimal. Buradan ayarlarınızı yapın. Yaptıktan sonra buradan rahatlıkla, rahatlıkla çekiminizi de yapmış olursunuz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Yani gerçekten güzel bir sistem. Ha, referansları göstereyim. Referral kısmını. Referansa gelelim. İsteyen benden girer, isteyen girmez arkadaşlar. Kimseyi zorlamıyorum. E bakın burada şurada copy link kısmı var. Bu sizin referans linkiniz. Buradan arkadaşlarınızı atarak e, arkadaşlar her arkadaşınız için yüz ask alıyorsunuz. Bakın yüz ask. Önceden arkadaşlar birazcık farklıydı. Değiştirdiler. Mesela nasıldı? İlk yanılmıyorsam arkadaşlar ilk ona mı yüz veriyordu. Ondan sonra beş yüze çıkıyordu. Bakın beş yüze çıkmış. Sürekli beş yüz veriyordu. Daha fazla var mı? Bakıyorum. Evet arkadaşlar hep beş yüz veriyordu ama bunu yüze sabitlediler. Çünkü sistem kullanılmaya başladı. Arkadaşlar kimseye e, yani şey kazanç vermek istemediler. Kullanıldıkça yani insanlar böyledir zaten. Markalar arkadaşlar kullanıldıkça, tercih edildikçe ne yapar? Yeni çıkan bir firma önce ucuz olur bir firma. Daha sonra kullanılmaya başladıkça fiyatlar artar. Bunun en büyük örneği arkadaşlar L C Waikiki. Yani ilk başta ucuzdu fiyatlar. Şu an gerçekten yani çok fiyatlar arttırdılar. Çünkü çok talep ediliyor. Anlatacaklarım bunlar. Herkese çok teşekkür ettim. Devamı gelecek arkadaşlar. Yatırımsız güzel sistemlerin. Herkese kolay gelsin.